Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Embriyoloji dizimizin bir başka dersinde sizlerle beraberiz. Fertilizasyonunu anlatacağız. Daha önce bildiğiniz üzere hücre siklusundan başlayarak mitoz ve mayoz bölünme, arkasından da menstrüel siklusu anlatmıştık. Şimdi sıra geldi fertilizasyona. Daha sonra da plasenta ve fetal sirkülasyondan sonra asıl ilginç konu olan organogenezise geleceğiz. Şimdi efendim şöyle bir şey söz konusu. Sevgili spermimiz büyük bir aşk hikayesi sonucunda oositimizle birleşti ve sonuçta bir zigot oluşturduk. Fertilizasyonun temel prensibi bu. Ve e, bu zigota biz aynı zamanda embriyo mu diye sorduğumuz zaman verilecek soru cevabı daha doğrusu uniselüler embriyo. Tek hücreli bir embriyo olarak bunu kabul ediyoruz. Şimdi normalde biliyorsunuz klinisyenler, özellikle kadın doğumcular son adet tarihi, yani son menstruasyona bakarlar. Ve ondan sonra üç trimesterlik ve yaklaşık kırk haftalık bir gebelik söz konusudur. Halbuki e, embriyolojik açıdan ele alındığı zaman gebeliğin başlangıcı fertilizasyondur. sıfır üç hafta erken embriyolojik safha olarak kabul edilmektedir. üç ila sekizinci haftaya ise organogenezis adı verilmektedir. Daha sonra ise sekiz haftadan terme kadar olan geçen dönemde geç embriyolojik safha olarak veya fetal safha olarak adlandırılmaktadır. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere oositimiz ne oldu? Oositimiz overden atıldı. Overden atıldıkça bu fimbriya denilen hareketli yapılar tarafından yakalanacak. Daha sonra infundibulum, ampullo ve isthmus ve intrauterin parçasında fallop tüplerinin devam edecek ve bu bir peristaltizmle sağlanacaktır. Yani bu e, oosit tek başına gidemeyecek. Peki bu oositin ömrü nedir? Ömrü aşağı yukarı kırk sekiz saattir. Peki spermimizin ömrü nedir? Spermimizin ömrü ise yaklaşık beş saattir. Normal sperm sayısı nedir? Normal sayısı üç yüz ila beş yüz milyon arasındadır. Bazı değerlerde iki yüz olarak kabul edilmektedir. Şimdi sperm kendisi serviks uteriye vajenden geldiği zaman bazı kolaylıklarla karşılaşacak. Bu kolaylıkların içerisinde en önemli şeylerden bir tanesi bu bölgede bir kere serviks sıvısı biraz incelir.
Ve normalde vajen biliyorsunuz asidiktir. Niye asidiktir? Çünkü mikroplardan korunmak için. Halbuki uterus ise bir parça alkalidir ve doğal dolayısıyla spermin yaşaması daha rahatlıkla sağlanabilmektedir. Şimdi herhangi bir şekilde oositimiz fimbriyalar tarafından yakalanıp ondan sonra ne olması lazım? Fallop tüpleri içerisinde yolculuğuna devam etmesi gerekiyor. İşte yolculuğuna devam edebilmesi için bu fimbriyaların oositi yakalaması lazım. Bakın burada gördüğümüz atılmak üzere stigmasını oluşturmuş bir oosit var. Hemen burada başka bir terimden bahsetmemiz lazım. I V F, in vitro fertilizasyon. Diğer adıyla biliyorsunuz tüp bebek. Tüp bebekte O P U denilen bir işlem var. O P U denilen işlem oosit pick-up işlemi. Laparoskopik olarak burada e, baş vermiş olan, stigmasını göstermiş olan oositler aspire ediliyor. Ve aspire edildikten sonra bu yumurtalar saklanıyor. Yumurtalar saklandıktan sonra da ne yapıyoruz? Daha sonra spermle birleştirip daha sonra implante ediyoruz. I V F'in temel felsefesi bu. Biliyorsunuz sperm tek başına değil, aynı zamanda semenle beraber ejakülat sıvısının içerisinde atılıyor. Yaklaşık iki ile altı mililitrelik bir semenden bahsediyoruz. Bununla katkıda bulunanların içerisinde prostat var. Aynı zamanda seminal bezler var. Seminal bezler bu sıvıya katkıda bulunuyor. Ve aynı zamanda bunun içerisinde bazı koagülan enzimler var. Bu enzimler semeni daha katı hale getiriyor ve vajene ve servikse yapışmasını sağlıyor. Şimdi buradaki en önemli özelliklerimizden bir tanesi şu. Önemli olan burada mümkün olduğu kadar vajende sperme dostça bir ortam sağlamak ve bu dostça ortamla beraber spermi alkali olan uterusa geçirmek ve alkoli olan uterus içerisinde ne olması gerekiyor? E, mümkün olduğu kadar viable bir şekilde kalmasını sağlamak, hızlandırmak, onu mümkün olduğu kadar iyi bir hale getirmek. Onun için de e, vajendeki serviksin ağzında salınan bazı sıvılar incelerek spermin geçişine de yardımcı olmaktalar. Sperm denilen arkadaş biliyorsunuz iki yüz ila beş yüz milyon veya üç yüz ila beş yüz milyon arasında ve asıl önemli olan felsefe birisinin ipi göğüslemesi. Esas olan durum bu. Bu e, sperm denilen arkadaş semen içerisinde. Semende bir de şöyle bir şey var. Semende bol miktarda fruktoz var. Bu fruktoz da sperm için enerji sağlıyor. Fakat enerjisini sağlayan asıl mitokondri bölgesi ise nerede oluyor? Mid portion'da oluyor. Mid portion'da spermin içerisinde mitokondri var.
Ve mitokondri enerjisinin büyük bir kısmını buradan sağlıyor. Yalnız sperm kendi içerisinde de farklı bir işleme tabi tutuluyor. Bunun ismi de kapasitasyon. Yani spermin kapasitesinin artırılması. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Bir de ona bakalım. Ee, spermde meydana gelen kapasitasyon aslında bir conditioning, yani bir şartlandırma durumu söz konusu. Spermi mümkün olduğu kadar güçlü bir hale getirmeye çalışıyoruz. Spermin çevresinde bir akrozomal bölge var. Bir de bir plazma membranı var. İki membran var. Ve dolayısıyla akrozomal membranla plazma membran çok güçlü bir yapı oluşturuyor. Fakat bunun içerisinde özellikle akrozomal membranda glikoproteinlerden ve kolesterolden zengin olan yapı parçalanıyor. Yani bir çeşit bir tabaka gidiyor. Temizleniyor, tıraş oluyor ovumla karşılaşması için. Bu kapasitasyon işleminin şöyle bir önemi var. Kapasitasyon kendisi normalde spermin granüloza hücreleri tarafından oluşturulan, biliyorsunuz korona radiata diye bir yapı vardı. İşte bunlar, bu kapasitasyon işlemi spermin korona radiataya girmesini kolaylaştırıyor. Dolayısıyla kapasitasyon demek spermin mümkün olduğu kadar yakışıklı hale gelmesini sağlamak ve yakışıklı hale geldikten sonra da ovumla birleşmesinin için en uygun, en yakışıklı pozisyonu yaratmak. Kapasitasyon bu. İşte arkadaşlar burada gördüğünüz sperm ve spermin içerisinde baş kısmında yer alan bazı özel enzimlerle beraber bunlar zona pellucida'ya dokunuyor ve zona pellucida'yı eritiyor. Erittikten sonra da içeri giriyor ve korona radiata'ya dokunuyor. Korona radiata'ya dokunduktan sonra, yani spermle korona radiata arasında bir ilişki kurulduktan itibaren artık bundan sonra başka sperm giremez. Böylelikle ne oluyor? Polispermi engellenmiş oluyor. İşte kapasitasyon bu korona radiata'yı geçmesini kolaylaştırıyor. Zona pellucida'da da bazı özel enzimler var. Bu da aynı zamanda gelen spermin hoş karşılanmasını ve bağlanmasını kolaylaştıracak nitelikte olan bir durum. Dolayısıyla bütün her şey spermin döllemesiyle ilgili olan konuları mümkün olduğu kadar ayrıntılı bir hale getirmek. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir daha hiçbir şekilde sperm, başka bir sperm gelip ovumu dölleyemiyor. Bu iş bitiyor. İpi göğüsleyen arkadaş korona radiataya geçtiği anda itibaren iş bitiyor. Diğerleri yarış bitiyor, düdük çalıyor ve birinci ilan ediliyor.
Ve sevgili arkadaşlar, bu fertilizasyon işlemi tamamlandıktan sonra birinci günde yaklaşık sıfır nokta bir milimetre olan bir zigotla karşı karşıyayız. Bunda iki tane polar body var. Biliyorsunuz polar body'leri görüyorsunuz. İki tane de pronükleusumuz vardı. Bunların içerisinde olan polar body'ler yavaş yavaş ortadan kalkacaklar ve ilk mitoz bölünme başlayacak. Daha doğrusu daha önce ikinci mayoz bölünme fertilizasyonu tamamlandığı zaman ne olacak? Polar body'ler de atılacak. Biliyorsunuz her ovumdan bir tane normal, bir tane polar body, bir tane normal, bir tane polar body. En sonunda bir tane ovum, üç tane polar body kalıyordu. Dolayısıyla bunlar da ayrı ayrı bölündükleri zaman polar body'lerin bizim işimize yarayacak nitelikte hiçbir özelliği söz konusu değil. Burada da mitoz bölünme başlamış durumda. İki enlik bir diploid hücremiz söz konusu. Hücreler biraz daha e, küçülüyorlar ve bunlara biz ne adını veriyoruz? Blastomer adını veriyoruz. Biraz kalemi kalınlaştırsam galiba daha iyi olacak. Evet, şimdi böylelikle yavaş yavaş günler içerisinde peristaltik hareketlerle fallop tüpünün içerisinde ilerleyen bir uniseller embriyomuz vardı. Artık uniseller olmaktan vazgeçti. Şimdi giderek ilerleyecek. Evet arkadaşlar, ne oldu şimdi? İlk önce birdik, iki hücre olduk. Sonra dört hücre olduk. Ondan sonra sekiz hücre olduk. Ondan sonra on altı hücre haline geldik. Blastomer, yani blast patlayıcı tarzda hücre sayısında bir artış söz konusu. Ve ne oldu? on altılık morula safhasına geldik, vardık. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi zigotumuzu büyütüyoruz. Zigotumuz burada. iki, dört, sekiz ve on altı halinde morula safhasına geldi. Morula safhasına geldikten sonra uterustan sodyum kanalları ile beraber, bunların faaliyete geçmesiyle beraber bir sıvı pompalanacak içeri, uterus sıvısı pompalanacak ve hücrelerin bir kısmı içerideki yukarıya doğru itilecek. Bu bölgede bir kümelenme söz konusu olacak. Blastosist oluşacak. Blastosel içeri sıvı dolu olduğundan dolayı ve bir yukarıda toplanan gruba da inner cell mass, içerideki hücre kitlesi adını vereceğiz. Tabi burada oluşan bu blastoselin içerisinde bir de çevredeki hücrelerde bir farklılaşma söz konusu olacak. Bunlar da trofoblastlar. Bu trofoblastların özelliği nedir? Bu trofoblastlar bir parmak şeklinde yavaş yavaş endometrium içerisine girecekler ve bu trofoblastlar aynı zamanda human chorionic gonadotropin salgılayacaklar ki de bu gebelik testini pozitif hale getiren madde. Demek ki human chorionic gonadotropin nereden sentezleniyor? Trofoblastlardan.
Trofoblastların önemli bir özelliği daha var. O da nedir? Proteaz denilen bir takım enzimler salgılıyorlar ve bunun sonucunda dışarıda hala duran zona pellucida ne oluyor? Digeste ediliyor, yani sindiriliyor. Sindirildikten sonra içerideki embriyo bu bölgeden kaçıyor. Buna hatching adını veriyoruz. Hatching aslında bir yumurtlama işlemi. İşte çoğu infertilitedeki en önemli sebeplerden bir tanesi bu hatching hadisesinin gerçekleşmemesidir. Bunu da tespit etmek oldukça zordur. Artık şimdi serbest olan bir e, embriyomuz var. Artık kaçmış durumda ve kaçtıktan sonra nereye gidecek bu? Endometriuma gidecek. Evet, burada gördüğümüz artık hatching işlemi tamamlanmış durumda. Embriyomuz serbest halde ve aşağıya doğru geliyor ve trofoblastlar tarafından yavaş yavaş bu trofoblastlar burada gördüğünüz gibi bir parmak tarzında endometrium içerisine geliyor. Şimdi e, burada ne üretiyordu bu trofoblastlar? Trofoblastlar bir human chorionic gonadotropin üretiyorlardı. O da neydi? Gebelik testini pozitif hale getiriyordu. Bir de ayrıyeten santral sinir sisteminde etkileyerek human chorionic gonadotropin, şu G'yi daha düzelteyim, aynı zamanda bulantı yapar. Bulantı yaptığından dolayı da gebeliğin ilk belirtilerinden bir tanesi biliyorsunuz bu şeydir. Ne derler? Human chorionic gonadotropin'dir. Gebeliğin ilk belirtisi olarak arkadaşlar ne yaparlar? Kendilerini mümkün olduğu kadar e, yiyeceklerden uzak durur bir pozisyona getirirler ve hemen yaşlarda toparlanır. Ay bu kızım yeni hamile mi bu gelinimiz falan diye bir ortalıkta çalkantı olur. Veya ben acaba bulantım var, kusma hissi da olabilir buna ek olarak ama asıl temeli bulantıdır. Bulantı oluyorsa o zaman ne olacak? Gebelik akla gelecek. Human chorionic gonadotropin ne yapıyordu? Human chorionic gonadotropin bir e, gebelik testini pozitif yapıyordu, bulantı yapıyordu. Bir başka yaptığı önemli bir hadise daha var. Biliyorsunuz arkada kalmış bir corpus luteum denen kardeşimiz var. Human chorionic gonadotropin trofoblastlardan salgılanması demek mutlu haberin corpus luteum'una ulaştırılması demek. Ve corpus luteum biliyorsunuz gebelik olmazsa ne olacaktı? Dejenerasyon olacaktı ve corpus albicans'a dönüşecekti. Dejenerasyon iptal ediliyor. Ve corpus luteum gebelik corpus luteumu haline geliyor. Ve ne yapıyor? Bu çok kuvvetli şekilde östrojen ve progesteron salgılıyor. Bu salgılıyor östrojen, progesteron da ne yapıyor? Endometriumu mümkün olduğu kadar daha iyi hale getiriyor ki embriyonun implantasyonu başarılı hale gelsin, embriyo büyüsün ve böylelikle gebelik sonlansın ve türümüz devam etsin. Evet arkadaşlar, şimdi böylelikle fertilizasyon konusunu kabaca ve hızlı bir şekilde tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde söylediğimiz gibi plasenta ve fetal sirkülasyon.